Günaydın Toprak Hanım.
Günaydın Ayşe'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti izin günün, neler yaptın?
Güzeldi. Sinemaya gittik Rafet'le. Sonra da bütün gün birlikteydik. İnsanın sevdiğiyle mutlu olması ne güzel bir şey değil mi?
Allah içine sindirsin.
Hayırdır? Kahvaltıya misafir mi gelecek?
Yo, bizim için yaptım, yeriz diye.
Çok güzel kokuyor. Ama siz hiç uyumadınız mı?
Beni pek uyku tutmadı. Ben de kalktım bunları yaptım.
Alabilir miyim?
Al tabii, afiyet olsun. Sevdin mi?
Ellerinize sağlık.
Ayşe, ben bunları Yeşimlere götürüp geliyorum.
Aa, Toprak Hanım hoş geldiniz.
Günaydın Şermin.
Günaydın. Buyurun.
Poğaça yapmıştım da kahvaltıda yenir dedim.
Aa, öyle mi? Elinize sağlık, zahmet etmişsiniz. Ama hala uyanmadılar.
Öyle mi?
Hı hı. Yeşim Hanım sabaha kadar uyumadı. Çınar Bey de öyle.
Desene oğlan herkes ayakta tuttu.
Öyle oldu. Çınar Bey Yeşim Hanım'ın odasında uyuyor efendim. Ben gidip bir çay demleyeyim.
Toprak. Hayatım. Nereye gidiyorsun?
Ben baktım siz uyuyordunuz da ben de gideyim dedim.
İnanmazsın. Bütün gece uyumadık. Hayır, bebek uyutmadı bizi. Tam daldı diyoruz, gene başlıyor ağlamaya. Hayır, 10 dakikada bir karnı da doydu. Gazı da çok. Tabii Lale büyüdü artık. Küçük çocuk çok eziyetliymiş. Hadi gel aşağı inelim. Birer çay içer kendimize geliriz. Ama yok, bu iş böyle gitmez. Benim acilen yardımcı bulmam şart. Kıza da yazık, eziyet çekiyor resmen. Toprak, evdekiler ne yapıyor? Annemle Şeref annenin keyfi yerinde mi?
Annemler iyiler. Lale de çok özledi seni. Teşekkür ederim.
Şermin hemen sen yukarı çık. Hoş geldin Toprak.
Günaydın Yeşim.
Ay.
Sen niye kalktın? Uyusaydın biraz.
Bu kadar mükemmel bir kokuya dayanılabilir mi Allah aşkına? Sen yaptın bunları değil mi?
Ben kahvaltı için yaptım.
Hmm.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
İyi ki yapmışsın, süper olmuş.
Çok özlemişim karımın poğaçalarını.
E hadi yesenize, acıkmadın mı sen?
Ben çok acıktım, bana bakmayın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.